Herkese merhaba, ben Özge. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bundan yaklaşık olarak aslında bir hafta sonra tam bir yıl olan kanalımda ilk giydiğim, ilk videomda ilk giydiğim kazakla sizlerle birlikteyim. Benim için gerçekten <laughs> duygusal bir an aslında. Bir sene önce bu kadar aboneli, bu kadar böyle hani gerçekten isteyerek benimle güzel iletişime geçen insanlarla birlikte olacağımı asla tahmin etmezdim. Tamamen böyle vakit öldürmek için yapılmış bir şeydi benim için. Şu an çok duygusal bir şey. Evet, bir hafta sonra yani yirmi sekiz Aralık'ta benim kanalımın doğum günü. Çok heyecanlıyım galiba. İlk defa bu kadar heyecanlı bir açılış yaptım. Bu kazak da benim ilk videomda giydiğim kazak. İlk videomun linkini de özellikle size yeni yıl için yardımcı olması için yukarıya koyarım. Onu da izlerseniz sevinirim. Bugün Aralık favorilerimle sizlerleyim. Ee, Aralık'ta genelde benim favorilerim böyle beni sıcak tutacak, içimi ısıtacak. Çünkü hava gerçekten soğuk. Böyle yünlü yünlü, pe-, e, peluş peluş şeylerdi. Kozmetik favorilerim aslında sadece iki tane. Çünkü çok fazla makyaj yapmıyorum bu aralar. Gerçekten de basic şeyler benim favorilerim oldu. İlk olarak Yves Saint Laurent'in bu Baby Doll maskarası. Gerçekten kirpikleri ayırıyor, böyle hacim veriyor. Çok fazla dolgunlaştırmıyor ama günlük makyaj için gerçekten ideal bence. Ben çok memnun kaldım. Bu benim ikinci ürünüm. İlkini yazın kullanmıştım. Yazında kesinlikle akma yapmıyor, ter falan hiçbir şekilde etki etmiyor. Ve daha önce de söylediğim gibi ben lens kullandığım için gözümle çok oynuyorum. Onlardan da etkilenmiyor. O yüzden benim Aralık favorilerimin ilki Yves Saint Laurent Baby Doll Mascara. Daha sonra e, çok fazla kalem sürmüyorum bu ara. Genelde e, far kullanmayı tercih ediyorum. Bu The Balm'ın Nude Dude paleti. Bu sıralar çok fazla kalem sürmüyorum. O yüzden genelde bu paleti kullanıyorum. Nude Tooth olanı vardı bende. Onu bitirdim. Artık yavaş yavaş bunu kullanmaya başladım. Favorilerim bu. Zaten e, en fazla kullanıldığı gözüken de bu. Şöyle göstereyim. Benim favorim dediğim gibi bu. Daha sonra bu. Şu ve e, bunu da şuralarımı aydınlatmak için kullanıyorum, kaş altlarımı. Bu gerçekten benim favori paletim. Aralık ayı değil, her zaman için favori renklerimin olduğu bir palet bu farlarda. Bu da ikinci favorimdi. Daha sonra ojelere geçeceğim. Şu an elimde de bu oje var. Ee, Up to Seven Days Shine and Color Flormar'ın yeni serisi bu. Anneme siyahını aldım. Kendime de bu e, zeytin yeşili sanırım bu. Bu rengi aldım. Numarası var mı söyleyeyim.
Sanırım bir numarası yok. Aa, sıfır yirmi yedi numarası bu. Şöyle iki tane ojeden oluşuyor. İlki renk veren hali, yani renkli ojesi. İkincisi de top coat dediğimiz, e, bu daha parlak ve kalıcı olmasını sağlayan oje. Gerçekten çok başarılı. Şöyle göstereyim. Kalıcılığını arttırıyor, parlamasını arttırıyor ve, e, Rimmel'ınkiyle yarışacak derecede güzel bence. Aklınızda olsun. Hem bunu aldığınızda bir oje artı bu top coat almış oluyorsunuz. Daha avantajlı oluyor. Ama yine de Rimmel'dan vazgeçemeyenler vazgeçemeyebilirler. Tabii de bunun ömrü ne kadar uzun bilmiyorum. Çünkü Rimmel'ınki gerçekten uzundu. O yüzden şu an bir karşılaştırma yapamayacağım daha yeni aldığım için. Ama rengini çok sevdim. Daha sonra ben şey seviyorum göz altımda, böyle aydınlık, daha bir ton açık renk seviyorum, böyle daha fresh gözüktüğünü ve gözlerin daha güzel ortaya çıktığını düşünüyorum. O yüzden bu Note'un concealer'ını daha önce duymuştum. Herkes çok övüyordu. Ben de çok merak ettim ve aldım. Çevremdeki herkes gözlerimin altındaki, e, güzelliği diyeyim fark etti. Ve ben onlara da önerdim. Tam aradığım kıvamda, tam aradığım renkte bir ürün. Çok memnunum ben bundan. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir ürün ve benim favorilerim arasında, bittikçe alacağım. Bundan eminim. O yüzden daimi favorilerime de ekliyorum bunu. Sanırım kozmetik ürünleri bitti. Şimdi kitaba geçeyim. Genelde ben favorilerimde bir tane kitaptan bahsediyor oluyorum. Bu benim o ay içinde okuduğum favori kitabım oluyor. Bu kitap gerçekten çok çok <laughs> eğlenceli bir kitap. Hem mesaj içerikli hem böyle ya gerçekten de öyle dedirtecek bir kitap. Anarşist Çiftlik. Yani hayvan çiftliğiydi sanırım adı. Bize lisede okutmuşlardı. Lisede okuduğumda çok anlamadan okumuştum aslında. Çok güzel bir kitapmış. Daha sonra tekrardan üretildi. Böyle pembe kaplı. Bence bir gidip alın. Onu okuyun. Arkasından da bunu okuyun. Gerçekten böyle hayata bakışınızı, işte şu anki yapıyı anlamanız için gerçekten iyi iki kitap. Bunları öneriyorum. Gerçekten okumanızı tavsiye ediyorum. Bu da benim Aralık favorilerimdeki kitabımdı. Anarşist Çiftlik. Daha sonra ben, e, yolda giderken çok uzun bir yola gidiyorum. <laughs> Bayağı böyle arabada, trafikte geçiyor ömrüm. O yüzden bir şeyler içmeyi, bir şeyler yemeyi seviyorum. Starbucks'tan bu bardağı almıştım ben. Ee, bir ya da iki sene oldu. Şöyle içinde bir kutup ayısı var. Simli, böyle hafif pırıltıları var. Kutup ayısı ve yavrusu.
Bu bardağı çok severek ama süs <laughs> olarak evde böyle bir şeyler içerken falan kullanıyordum. Asıl işlevine uygun olarak şimdi kullanıyorum. Arabada sürekli bu yanımda. Bu ve e, sıcak içecekler için olanı sürekli yanımda. Sürekli böyle bir şeker meker bir şey var. Galiba benim sonum trafikten olacak. En sonunda böyle duba gibi olacağım trafikte. Ama e, bu gerçekten bu ay hiç yanımdan ayırmadığım bir şey oldu. O yüzden Aralık favorileri olmayı hak ediyor. Kıyafette dediğim gibi böyle daha çok polar, <laughs> yumuş yumuş, kalın şeyler favorilerimdi. Şu eldivenleri e, ne giydim videomda da görmüştünüz. Elimde göstermek istiyorum. H and M'den aldım yeni sezon. Çok tatlılar, çok sıcak tutuyorlar. Ben böyle yün eldivenleri daha çok seviyorum. Yani deri eldivenler okey, çok şık duruyor. Ama yün eldivenler çok daha ısıtıyor, çok daha fazla ısıtıyor. O yüzden bu da e, Aralık favorilerim arasındaydı. Daha sonra yine H and M'den aldım ama geçen sene aldığım bu şal. Yani bu kadar mı sıcak tutabilir bir şal ama fazla tüy döküyor. Bir iki kere üst üste yıkadım. Bayağı azaldı tüy dökmesi. Şimdi bayağı iyi. Ama çok sıcak tutuyor. Gerçekten böyle bir iki kere bana oldu. <laughs> Havaya güneşe aldanıp aralığın başlarında deri montla sokağa çıktım ama Allah'tan bu yanımdaydı. Böyle bir palto etkisi yarattı. Böyle bir güzel geldi. Evet, ben de bazen üşüyorum. Yani soğuk seven biri olarak ben de bazen üşüyebilirim. Sonuçta hava çok soğuk. Daha sonra asıl asıl en sevdiğim favorime geçeceğim. Bu yumuş yumuş hırka. Böyle oversize bir hırka bu. Bunu H and M'den almıştım. Ee, ikinci kışı bu. İki kıştır sürekli giydiğim, vazgeçemediğim, beline kemer takıp giyiyorum. Havalar biraz ısınınca palto olarak giyiyorum. Yani ben bu, e, şeye de bayılıyorum, ipliğe de bayılıyorum. Çok sıcak, böyle çok güzel bu. O yüzden bunu çok seviyorum. İçine basic tişörtlerle ya da süslü bir şeylerle de giyilebilir. Her türlü havayı katabilirsiniz kendinize bununla. Bu da benim Aralık favorilerimdendi. Şimdi son favorimle karşınızdayım. Bu Hotiç'ten aldığım ayakkabılar. Ben bu ayakkabıları çok çok beğenerek aldım. Daha önce alışveriş videomda da bahsetmiştim sizlere. Fazla topuklu ayakkabı günlük hayatımda tercih etmiyorum. O yüzden bunun topukları benim için çok ideal. Ama böyle de bir bağcıklı bot istiyordum ve Hotiç'te buldum. Bu da benim bu ay içinde en en çok giydiğim ayakkabıydı. O yüzden Aralık favorilerimde olmayı hak ediyor. Aralık favorilerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.